Of saçmalama Ozan ya. Ne demek telefonun neden kapalıydı?
Şu demek, aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı veya kapsama alanı dışında.
Ya sen iyice kafayı yemişsin ha. Uçaklarda telefonun kapalı olduğunu bilmiyor musun? Ha?
O sadece yolcular için geçerli değil mi?
Ne yani? Yolcular telefonla konuşunca uçak düşüyor da hostesler konuşunca mı düşmüyor?
Bana ne? Sen benim eski karım olabilirsin ama nerede olduğunu bilmek zorundayım ben.
Ya ne yapacaksın benim nerede olduğumu? Bilgi yarışmasında mı soruyorlar? Şahane Hanım dün gece neredeydi? Doing!
Sen dalganı geç. 3-5 günlük ömrüm var zaten. Devam et, devam et, dalga geç.
Ay ne oldu Ozancığım? Yine nezle mi oldun?
Bu seferki ciddi saçlarım dökülüyor. Galiba kanser oldu.
Ay Allah'ım yarabbim. Her Keloğlan kanser olsaydı Hasan Şaş'la Cem Yılmaz sizlere ömürdü yani.
O başka kızım.
Bak bana kızım deme. Yani bu yaşlarda olabilirim ama yine de senin kızın değilim.
Ya be kızım be.
Ya bak gene kızım diyor ya. Sen git bence bir bayanla nasıl konuşması gerektiğini öğren, tamam mı?
Yok ya, kimle evlenecekmişim?
Kimden? Heh, işte bunlardan. Gördün mü?
Bazen dilsiz olmak istiyorum Cemile.
Neden Cemil?
Olur ağzımdan yanlış bir kelime çıkar seni kırarım diye çok korkuyorum karıcığım.
Olur mu öyle şey hayatım? Senin bana bugüne kadar söylediğin en kötü söz ama lütfen tatlım olmuştu. Sen bir kadının kalbine giden yolları o kadar iyi biliyorsun ki Bayındırlık Bakanı olsam bütün otoyolları sana yaptırırdım.
Aşkım benim ya.
<laughs> Doğru konuş. Aşkım sensin.
Ay canım ya, canım karım ya.
Birader, sen bir dakika gelsene birader benden gel.
He? Ne oluyor ya? Biz karımla birlikte güneşin batışını seyredeceğiz kardeşim.
Ya birader her sabah batıyor güneş doğuyor, batıyor doğuyor, batıyor doğuyor. Yenge 2 dakika ver bize.
Aa, Cemil,
Gel bir dakika birader gel.
Elveda Cemile.
Cemil.
Beni unutma Cemile.
Unutmam Cemil, unutmam hayatım.
Konuş bakalım hadi.
Bizim karılarımızla muhabbetimiz hep karakolda biterken sen nasıl böyle bir mutlu bir evlilik şey ettiriyorsun birader? Ha? Söyle bakalım birader.
Vallahi ne bileyim birader.
Bak kardeşim, aşçı Ümit Usta bile yemek yapmanın sırlarını kadınlarla paylaşıyor.
Söyle ya birader, ne yapmamız lazım? Hadi birader ya.
Bak, eğer söylemezsen biz söyletmesini biliriz, tamam mı?
Bak yani <laughs> bu işin sırrı yok beyler.
Bir dakika çocuklar, bir dakika. Bakın bu delikanlı doğru söylüyor. Eğer aşkın sırrı olmuş olsaydı bugüne kadar kesin çözerlerdi. Baksanıza kolanın formülünü bile çözdüler, değil mi?
Yok baba yok. Bunların mutlaka bir sırrı var. Bak!
Yok baba yok. Aşkın formülü herkese göre değişir. Kolonyanın içerisinde alkol var ama herkes şarap içiyor, değil mi?
Tamam Seracettin Baba, biz inanıyoruz bir şeye yani, inanıyoruz formüle.
Söyle diyorum, ne yapıyorsun bu kadar iyi anlaşabilmek için?
Bak birader, bu deli doktorun eline bırakırsam seni var ya yer. O yüzden hani bir şey anlat hadi söyle birader.
Tamam abi açıklıyorum ya. Onunla yaptığım her şeyi hafızama kaydediyorum. İşin sırrı burada işte. Onunla ilk içtiğimiz kahve kaç şekerliydi? İlk gönderdiğim çiçek neydi? Ondan sonra ilk arabamızın plaka numarası neydi? Bunları ezberliyorum. İlk bindiğimiz tatile giderken uçağın uçuş seri numarası neydi? Ve kabin ekibinin adları, soyadları gibi böyle ufak tefek ayrıntıları ezberliyorum. Kadınlar böyle ufak tefek ayrıntıları ezberleyen erkeklere karşı aşklarını büyütürler. İşte işin sırrı bu.
İşte abi olay bu.
Evet. Evet ama ben karısının muayyen gününü bile hatırlamayan bir sürü erkek tanıyorum ya.
Senden bahsediyor Seracettin abi.
Esas senden bahsediyor. Değil mi?
Bence karılarınıza ait her şeyi ezberleyin. Yani doğum günlerini, ilk öpüştüğünüz günü, arabalarının motor ve şasi numaralarını. Yani önemsendiklerini hissetsinler. Baylar.
Tamam koçum, sağ ol.
Siz çocuksunuz be, çocuk.
Sen de ezberle Seracettin baba. Sana da lazım olacak bunlar.
Ben niye ezberleyecekmişim kardeşim? Zakkum beni ölesiye seviyor. Bak aylardır boşayamadı beni. Sırılsıklama aşık bana. Ah canım yavrum. Ya birdenbire sesini özledim biliyor musunuz? O da benim mutlaka sesimi özlemiştir.
Ay nerede kaldı bu adam ya? Hay Allah'ım. Saat de kaç oldu? Aman bu gözlüklerden de göremiyorum ki. Aman be. Tanımamak için güneş gözlüğü taktım. Şu düştüğüm duruma bak. Nerede kaldım be Naci Bey? Hay avukat hanım acilen görüşmemiz lazım. Başım belada dedi, hala yok. Alo. Naci Bey neredesiniz? Ben Zakkum. Konuştuğumuz yerde sizi bekliyorum. Acilen gelmeniz lazım tabii. Kimse bizi görmemeli burada, tanınmamalıyız. Hadi çabuk gelin.
Bu Naci kim ya?
Baba ne oldu? Suratı nasıldı Seracettin abi ya?
Yok. Yanlış bir numara da. Telesekreter çıktı.
Abi gel sen bizden biraz taktik al ya.
Ben mutfağa gideyim. Mutfakta işim var. Vay zakkum hanım ben. Vay zakkum hanım. Naci, Naci. Benden niye boşanmadığın belli. Ben kerizim ya. Oh ne güzel. Elini sallasan Naci'si, şalını sallasan Seracettin'i.
Tabii. Biliyorum. Ben de seni aldattım. Ama ben eşeğim. Yani eşittir. Erkeğim. Ne olacak yani? Bunu bana yapmayacaktın Zakkum ya.
Baba gelsene, şampanya açıyoruz.
Tamam. Gözlerimi siliyorum. Yani sofrayı silip geliyorum.
Bu şampanyayı aşk hocamız Cemil ve değerli eşi için açıyorum.
Ne birader? Bizim eşlerimiz değerli değil mi sanki yani?
Değil.
Hayrola baba? Hani sen mutluydun Seracettin abi ya?
Yanılmışım Türküç. Cemil Bey, bu kursa ben de katılacağım. Kadınları elimizde nasıl tutabiliriz kursuna ben de katılacağım.
Hemen izah edeyim. Şöyle bir alalım. Şimdi not defteri alıyorsunuz ilk önce, tamam mı? Not defterine böyle yeni çıkan not defterleri var ya. Öyle yazıyorsunuz. Doğum tarihini, plaka numarasını, şasi numarası önemli. Hemen yazıyorsunuz, tamam mı?
35-16 katilin peşindeyiz, tamam.
28-41, 28-41. Sakın bırakmayın. Katil başka cinayetler de işleyebilir. Daha önceki karısını da bıçaklayarak öldürmüş, tamam.
Şşt, şşt.
Ay, ay bu ne be?
Korkmayın Zakkum Hanım, benim Naci. Polisler peşimde. Onun için kamuflaj yaptım.
Ay Naci Bey siz miydiniz? Ay korktum vallahi. Anlatın bakalım Naci Bey, ne oldu, nedir?
Sormayın başıma gelenleri Zakkum Hanım.
Ay ne oldu Naci Bey? Ben sizin bir iki tane icra davanıza bakmıştım. O yüzden mi aradınız beni?
Hayır, cinayetten.
Ay.
Adam öldürme. Daha doğrusu kadın öldürme.
Ay Naci Bey siz tavada soğan bile öldüremezsiniz. Ne cinayeti?
<laughs> Ben yapmadım zaten Zakkum Hanım. Karımın eski aşığı karımı öldürmüş. Daha önce tehdit etmiş. Daha sonra da öldürmüş. Suçu da üzerime atmış.
Ay eyvah.
Polisler de bu sabah iş yerime basmışlar. Ne yapacağım bilemiyorum Zakkum Hanım. Hayır, kaçacak bir yer kalmadı. Adam yakalansa her şey ortaya çıkacak ama zaman geçirmeye çalışıyorum Zakkum Hanım.
Ne yapacağız ki?
Vallahi bilmiyorum Zakkum Hanım. Kaçacak saklanacak hiçbir yer kalmadı. Hayır, otele gidemem. Evde kalamam. Parkta bile yatsam polisler hemen yakalar beni. Yani ne yapsam bilemiyorum.
Ben biliyorum Naci Bey.
Ha?
Önce şu ormanı çıkarın üstünüzden, sonra da bize gideceğiz. Tamam mı?
Size mi? Ya sizin de başınıza bir sorun olursam ben?
Ay sakın korkmayın Naci Bey, hiçbir şey olmaz. Ben bir müvekkilimi sokağın ortasında böyle orman şeklinde bırakmam. Hadi.
Sağ olun. Sağ olun Zakkum Hanım.
Hadi.